Oluyor. Ve dolayısıyla sizin şimdi sektörü ele aldığımız zaman gazeteciler arkadaşlar açısından, üyelerimiz açısından da bu sektörde ne oluyor, ne bitiyor çok daha önemli bir farkındalık oluşmuş oluyor diye düşünüyorum. Bu e, anlamda biz bu tür organizasyonlarımızı farklı sektörlerle yapmaya devam ediyoruz. İkinci otomotiv sektör buluşmasına da ev sahipliği, sahipliği yaptığınız için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Ben sözü size bırakıyorum.
Teşekkür ederim.
Bize e, İzmir'deki otomotiv sektör pazarını, sizin çalışmalarınızı, özellikle Avrupa Birliği'nin güvenlik paketiyle ilgili açıklamasından sonra sektördeki stoklar nasıl eriyecek, eriyecek, fiyatları etkileyecek mi? Birinci el, ikinci el, sıfır, otomotiv sektöründeki gelişmeleri bu güvenlik paketi nasıl etkileyecek ve eldeki stokların durumu nasıl olacak? Oradan sizinle ilgili e, görüşlerinizi, düşüncelerinizi, fikirlerinizi paylaşmayı arzu ederiz.
Teşekkür ederim. Ee, öncelikle e, sevgili İzmir basınına hoş geldin demek istiyorum. Hepinizin ayağına sağlık. Ee, bugün burada olmaktan, sizlerle olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Ee, böyle bir organizasyonu düzenlediği için, sev, aracı olduğu için Tunç Bey'e, Ahmet Başkanıma ve sizlere, hepinize teşekkür ederim. Şimdi kısaca ben size bir ÇETAŞ Otomotiv'i öncelikle tanıtmak istiyorum. Ee, ÇETAŞ Otomotiv elli yıldır e, perakende sektöründe, otomotiv perakende sektöründe faaliyet gösteriyor. Ee, yaklaşık on bir farklı marka ve e, toplamda otuz lokasyonda tüm Türkiye'de faaliyetlerine devam ediyor ve Türkiye'nin en büyük otomotiv perakendecisi e, sloganıyla hizmet veriyor. E, her geçen gün büyüyen ÇETAŞ, e, müşteri deneyimini ve otomotiv satış ve satış sonrası hizmetlerindeki müşteri deneyimlerini arttırarak ve müşteri memnuniyetini arttırarak devam ediyor. Bu arada e, her ne kadar müşteri memnuniyeti odaklı fayda yaratma, atık yönetimi, yeşil bina, tedarik zinciri yönetimi, e, iklim değişikliğiyle mücadelede de e, ÇETAŞ kendine uygun ve e, tüm dünyadaki gelene, e, tüm dünyadaki adımları aynı hızla ve aynı şekilde atmaya devam ediyor. E, bu da bizim için şu anda çok büyük bir önem arz ediyor. Özellikle sürdürülebilirlik. Bu arada e, çalışanlarının haklarını da e, fazlasıyla koruyan ve onlarla ilgili özellikle eğitim e, eğitim almalarını sağlayan bir e, şirket ÇETAŞ. Yani bütün çalışanlarımızın aslında dokunuyoruz ve onları eğitimli bir personel olarak yetiştiriyoruz. Şu anda e, mevcutta bin üç yüz elli adet e, ÇETAŞ grubunun çalışanı var. Bu yıl sonunda da bin beş yüz adete gelmesi hedefleniyor ve öngörülüyor. Yeni açılacak şubelerimizle, yeni açılacak lokasyonlarımızla. E, tabii bu arada burada bulunduğunuz lokasyon, lokasyonda da, yani ÇETAŞ Bornova Plaza'da da şu anda taşeronlarımızla beraber yüz seksen dokuz kişi e, çalışıyoruz. Aynen. Yani gördüğünüz konsept e, gerçekten Türkiye otomotiv e, pazarındaki e, bayilik yapan e, firmaların e, hakikaten imrendiği bir konsept. Çünkü e, çok farklı bir mimariyle yapılmış bir bina. E, yurt dışı tasarımlarından esinlenerek patronlarımızın e, geliştirdiği ve yüksek düzeyde mimari bir proje. E, bunun dışında sizlere teşekkür ediyorum tekrar. Ayağınıza sağlık geldiğiniz için. Bundan sonraki soruları cevaplandırmaktan da şeref duyuyorum, onur duyuyorum.
Şimdi Serdar Bey, biz öyle bir zamanda geldik ki aslında şu anda otomotiv sektöründe en çok tartışılacak konuların konuşulacağı bir dönemde sizlerle buluştuk, bir araya geldik. Bu
Fakat geldiğimiz günde e, mevcut durumda ise şu anda otomotiv sektöründe tam tersi bir durum oluştu. Yani artık araç bulunurluğu maksimum seviyeye çıktı. Talepte biraz.
sıraya girebilmek için para ödüyordu insanlar. Sıfır araç alabilmek için.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi de tam tersi bir durum yaşanıyor stoklarla ilgili.
Şimdi tam tersi ama şöyle, yani evet talepte belli bir azalma var. Bu tabii biraz da Türkiye'nin aslında ekonomik şartlarından dolayı oluşan, yüksek faizden oluşan e, sebepler de bunu ekleyebiliriz. E, şu anda da otomotiv sektörü ne yapıyor derseniz çok iyi kampanya veriyor. E, yani sıfır faizler, takas destekleri, özel indirimlerle bu eldeki stoğu ve yeni gelecek stokları bitirmeye çalışıyor. Aslında hani şunu söyleyebilirim çok rahat bir şekilde, araba almak için tam bir fırsat. Halen o fırsat devam ediyor. Özellikle takaslı e, satışlarımızın çok arttığını gözlemliyoruz hep beraber. E, o yüzden de hani otomotiv endüstrisi geçen sene bir milyon iki yüz yetmiş bin civarında kapattı ki rekor kırdı. Bu sene de yine aslında öngörüye baktığımız zaman bir milyon adet gibi gözüküyor. Yani e,
Peki o rekor e, kırılması rakamlarıyla karşılaştırdığımızda nasıl bir durum ve tablo var?
şimdi şöyle ilk çeyreğe baktığımız zaman aslında büyüme gözüküyordu. Nisan ayında biraz bir düşme oldu tekrar. E, ama toplam pazar şu anda üç yüz seksen beş bin adete geldi Ocak-Nisan döneminde. Mayıs'ta da e, çok kötü gitmiyor pazar. Mayıs'ta da çok kötü gitmiyor.
Ben bir şey sormak istiyorum. Şimdi toprak ağası orada. Ondan sonra dövize, altına, toprağa yatırım yapıyor insanlar. Şimdi siz otomotivci olarak kardeşim bunların dışında otomotive de yatırım yapın, kazanırsınız diyor musunuz?
Şimdi şöyle, Hakan istiyorsan bu soruya sen cevap ver. <laughs> Hakan biraz mali kökenli. <laughs>
Şu an aslında gerçekçi olmak gerekirse o dönem değil. Araç artık, evet, araç geçen yıl artık yatırım aracı olarak görülüyor.
Bir, bir dönem geldi geçti galiba, değil mi o dönem?
Vadeli mevduatların yüzde yirmi seviyelerde olması, banka kredilerinin yüzde ikilerle taşıtta verilmesi e, araç alımını cazip hale getirdi. İnsanlar yüzde iki ile araba alıyor. Bugün iki yüz bin liraya aldığı arabayı bir hafta sonra iki yüz elli bin liraya satabiliyorlar. Ancak şu anki talep azalması, vadeli mevduat oranlarının yükselmesiyle devletin tabii bir milyon üzerindeki arabayı yüzde yirmisine kredi kullanabiliyorsunuz.
Devletin de getirdiği bir takım yasal mevzuatlar var.
Yani iki yüz bin lira kredi kullanacaksın, sekiz yüz bin lira hazır cebinde para olacak. sekiz yüz bin lirası olan zaten gidip vadeli mevduata yatırıp yüzde altmış faiz alıyor. Ee, yaklaşık üç aydan beri sıfır araçlara zam gelmediği gibi aksine bu ay ciddi yüzde on, yüzde on beş bütün markalar araba fiyatlarını özellikle bu güvenlik yasası G S V ikiden dolayı aşağıya çekti.
E, bu Temmuz'a kadar da
Bu güvenlik paketi o zaman fiyatları aşağı yönlü doğru ivmeledi diyebilir miyiz?
tabii e, özellikle bizim kendi markamızda sattığımız arabaların yüzde doksanı bu G S R iki paketine uymuyor. E, ve bu stoklarında yüzde sekseni diyebilirsiniz sektörde.
Piyasadakilerin ne kadarı böyle diyebiliriz? yüzde seksen.
Evet. E,
O zaman piyasada aşağı doğru ivmelenme daha da artacak diyebiliriz o zaman otomotivde.
altı Temmuz'da bu devreye giriyor ve yedi Temmuz itibariyle G S R ikiye uymayan hiçbir araba tescil edilemeyecek. Şöyle edilebilecek, bir önceki yıl satılan arabanın yüzde onu kadarına izin verecek devlet binekte. Ticaret tarafında yüzde otuzuna e, izin verecek. Ama işin sorunun özüne dönersek şu an otomotiv bir yatırım aracı olmaktan çıktı. Daha çok ihtiyaç olan alacak, ticareti döndürmek isteyen alacağı bir dönemdeyiz.
Peki mevduatların yüksek seyretini almak isteriz.
Biz de aynı şekilde biz premium tarafta e, ÇETAŞ bünyesinde ilk defa başladık. E, Kasım sonu itibariyle aktif bir şekilde satış yapıyoruz Lexus tarafında. Lexus Türkiye'ye iki bin on altı yılında pazara giriyor. E, iki bin on altıdan sonra önce İstanbul'da bir bayi, sonrasında Ankara'da. Üçüncü bayilikte ÇETAŞ Otomotiv olarak biz alıyoruz. E, dolayısıyla büyümeye devam eden bir marka Lexus. E, premium pazarda da aslına bakarsanız geçen yıl beş yüz seksen beş adetle kapattı Türkiye bünyesinde ama bu yılki Lexus Türkiye hedefi e, şu anki mevcut üç bayi ve sonra eklenecek ilave üç bayi ile beraber bin adedi hedefliyor. iki bin yirmi dört yılı kapatmayı. Dolayısıyla İzmir'de de premium tarafta bir açık olduğu için aslına bakarsanız o açıda biz kapatmak için geldik. E, dolayısıyla ÇETAŞ Otomotiv bünyesinde olmak da zaten Lexus bünyesinde de bu işi yapıyor olmak da, e, yine daha güvenli bir alışveriş yapacağını öngörüyor müşteriler için de. Çünkü ÇETAŞ Otomotiv'in verdiği zaten bir garanti varken bir de Lexus gibi premium, kusursuz ve hatasız ürünlerin olduğu bir markanın da bünyemizde bulunuyor olması premium tarafta yine Ford Store'umuz da vardı. Orada da, e, premium araçlarımız var. Bu anlamda
Nasıl gidiyor yani ikinci el pazarı şu an?
ÇETAŞ Otomotiv bünyesinde zaten kurumsal ikinci elde yapıyoruz. Tüm Türkiye'de. Lokasyonlarımızda ikinci el yapıyoruz ve orada da ayrı kendimiz bir güvence de veriyoruz müşterilerimize. Hani o bizim için çok önemli bir şey. Sattığımız her araca garanti veriyoruz. Kilometre bazında ve ay bazında. Bunun dışında ikinci el sektörüne gelirsek de ikinci el sektörü şu anda tabii ki sıfır araçlardaki kampanyalardan dolayı aslında bir, bir miktar gerilemiş durumda. Ancak şu anda konuşmanın başında da bahsettiğim gibi satılan her sıfır aracı aslında takaslı satıyoruz. Ee, yani insanlar artık her ne kadar yatırım aracı olmaktan çıkarsa da araçların fiyatlarının düşüklüğü ve kampanyalardan dolayı yine de araçları değiştirmek istiyor.
Olması nedeniyle sektör farklı ödeme yöntemleri geliştirmeye başladı. İşte senet gibi veya benzeri başka takas gibi bir takım farklı ödeme yöntemleri veya ödeme kolaylıkları sağlanmaya başlandı tüketiciye. Bu konuyla ilgili sizin mesela bir tüketici geldiğinde ona ne gibi kolaylıklar sağlıyorsunuz birinci elde veya ikinci elde?
Ee, şimdi önce Şimdi zaten öncelikle bütün markaların, işte Renault tarafında da, Lexus tarafında da, bizde de e, kendi finans programları var.
Ödeme yöntemleriniz noktasında veya seçenekler diyelim.
İşte bizde bunun adı Ford Finance, e, Renault'da Orfin, işte Lexus'ta A L C gibi e, farklı isimlerle kendi finansmanlarını sağlayan şirketlerimiz var öncelikle. Ondan sonra da her
Yüzde kaç şeyle e, sağlıyorsunuz kendi finansman sağlarken? Mesela
oranlar değişiyor tabii. Rakam ve oranlara göre değişiyor ama şu anda e, yani dörtlerde şu anda ortalama ama işte belli araçlarda da kampanyalar var.
ortalama dörtlerde.
Yani sıfır faiz verdiğimiz, tabii sıfır faiz verdiğimiz kampanyamız da var.
Kampanyaya göre de değişiyor.
bir doksan dokuz verdiğimiz kampanyamız da var. Bunun yanında da işbirliği olarak bütün distribütörler ve bütün markalar bankalarla da çalışıyor. Yani işte bizim Ford bünyesinde e, şu anda Yapı Kredi'de olduğu için Yapı Kredi'yle, Koç Finans'la, bunun gibi alternatiflerle çalışıyoruz. Yine Renault keza e, farklı bankalarla çalışmaları oluyor. Bunun yanında da e, bir de kredi kartı
Sorusu olan var mı? Ya da bizim sormayı unuttuğumuz sizin sormak istediklerinizden. Hüsniye buyur.
Ee, demin bahsettiğiniz konuya paralel leasing var mı?
var.
Ondan biraz bahseder misiniz? Koşulları ne? Sadece ticari satışlarda mı geçerli?
Leasing daha çok bireysel satışlarda yok. E, vergi levhalı müşterilerimiz için leasing
Ticari.
Ticari
şirketleri yüzde yüzüne kredi verebiliyorlar.
ne kadar?
Ticari derken ticari araç anlamında söylemiyorum. Ticaret yapan,
Hayır, ticari araç olarak
Yani vergi levhasına sahip olanlar diyor.
aynen vergi levhasına sahip müşterilerimize yüzde yüzüne kadar leasing şirketleri kredi veriyorlar.
bir vade seçeneği var.
otuz altı ay maksimum şu an.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Ile bağlantılı ya. Bu e, ne zamana kadar bir süreç öngörüyorsunuz ve e, istenilen potansiyel ne zaman gelebilir? Bu konuda bir öngörünüz var mı?
Şimdi elektrikli araçlar konusu da bütün dünyanın gündeminde olan, özellikle Türkiye'de de yavaş yavaş büyümeye başlayan bir konu. Şu anda biz mevcut hem tüm markalarımızda elektrikli araçlar satıyoruz. Ee, özellikle Ford grubunda elektrikli transit ticari bir aracımız da var. Ee, otomobil grubunda yine Renault'un e, iki, iki tane hem ticari hem binek e, modelleri var. Yine Lexus'un şu anda satmış olduğu hali hazırda yine bir elektrikli otomobili var. Ee, tabii bu gelişmekte oluyor ve bundan sonraki süreçte de oldukça fazla elektrikli model gelecek her markamıza. Ee, ve şu anda bizde dediğim dört marka var şu anda.
Kaç marka var şu anda?
Elektrikli hangi markalar var sizde?
Bizde şey, bütün kendi markalarımızın elektrikli modelleri var, öyle
Ee, aslında evet.
Öyle mi?
söyleyeyim. Tabii ki, tabii
Hepsinin var diyor.
Bu konudaki en tecrübeli marka aslında Renault.
ki, tabii ki. Renault, aynen.
Yaklaşık on beş yıldan beri elektrikli araç üretiyor ve sektörde var zaten. Ee, Austral hibrit araba, elektrikli araba Zoe. Daha önce Fluence araç getirmişlerdi Türkiye'ye ama E, Zoe on beş yıldan beri Türkiye'de satılan ve ikinci elde olan bir araç. E, şu an Megane E-Tech var. Dacia tarafında
Tercih ederlerken ne gibi sorular geliyor size, onu da merak ediyorum aslında.
Aslında orada şöyle bir durum var. Biz her zaman elektrikli aracı evin ikinci aracı olacaksa öneriyoruz otomotiv sektöründe. En azından Çetaş Otomotiv'deki tüm yönetici ve satış ekiplerindeki arkadaşlar olarak. E, çünkü onların biliyorsunuz menzilleri kısıtlı, ne kadar menzilleri daha yüksek görünse de kullanım alışkanlıklarınıza göre o menzilleri maalesef daha düşük oluyor katalog verilerine göre. Dolayısıyla eğer bir tüketici bir elektrikli aracı alacaksa ikinci aracı olmak durumunda bizim öngörümüz. E, ama sektörde de evet elektrikliye yönelik bir e, ivmelenme olsa da ne kadar? Az önce Fatih Bey'in arkadan bir sorusu var. Benzinli hibrit araçlar. Biz Lexus tarafında ve Toyota tarafında benzinli hibrit araçlarla devam ediyoruz. Yine bildiğim kadarıyla Renault tarafında da benzinli hibrit araçlar var. Onlar da yakıt tüketimini e, gerçekten inanılmaz derecede düşüren araçlar. Hani o anlamda evet benzinli hibrit bir aracınız tabii ki olmalı. Ama evin ikinci bir aracı olacaksa o zaman da elektrikli aracı kesinlikle öneriyoruz biz.
Yani
Şimdi e, tabii ki değişik işte benzin dedik, e, kullanımla ilgili arkasından elektrikli araçlar çıktı ve pille ilgili gelecekte bir takım sorunların olduğu bir süreçte e, hidrojen e, dediğimiz bu tek depoylu değil mi, e, hücreli yeni nesil bir Toyota araç çıkardı.
hidrojen. Evet.
Haliyle burada bir şey var, e, rekabet doğdu, kullanım rekabeti.
Çok
Bu konuya yaklaşımınız nedir? Bin kilometre gibi bir performans sergileyen bir araç bu. Bir Mirai.
Evet.
Evet.
Hidrojen çok önemli.
Evet.
Hidrojen
Evet.
Ya şöyle söyleyebiliriz.
sisteme geç.
Şimdi tabii biz de yakın takip ediyoruz yani sektörü. Evet, hidrojen yakıtla ilgili de çok ciddi gelişmeler var. Yani çok ciddi Ar-Ge yapan markalar var. Bunlardan birisi de dediğiniz gibi Toyota. Ee, tabii aynı zamanda da elektrikliye çok büyük yatırım, yatırım yapan firmalar var. Mesela birisi Ford. Geçen gün e, Gölcük'teki fabrika ziyaretimizde tamamen bir bantı elektrikli transite ve elektrikli transitin pilini geliştirmeye ayırmışlar. Yani markalar bence şunu yapmaya çalışacak. Orada çok ciddi bir rekabet çıkacak. Bazıları hakikaten elektrikle menzili uzatacak. İşte sekiz yüz dokuz yüz bin kilometreleri duyacağız. Bu taraftan da alternatif olarak hidrojene Ar-Ge yapan ve geliştirmeye çalışan kişiler bunu sunacak. Bence orada şey olacak. Yani orada bir e, ciddi bir rekabet doğacak. Ama bu elektrikli tamamen biter, iş hidrojene döner. Biz diyemeyiz en azından. Çünkü hani evet sektörü her ne kadar yakından takip etsek de o artık yukarıda Ar-Ge departmanları inanılmaz çalışmalar yapıyor ki ben eskiden başka bir markada, markadaydım. O markada da hala e, Japon bir markaydı ve şunu iddia ediyorlardı. Benzinli de daha benzinli motorda daha gidilecek çok yol olduğunu söylüyorlardı.
Ee, çünkü mesela benzinli araçların yüzde iki, şey, iki litrelere, bir buçuk litrelere yakıtlarının düşebileceğini öngörüyorlardı. Ve hala da mesela o firma, marka ismi vermek istemiyorum, onun üzerinde Ar-Ge yapıyor. Yani benzinli motoru daha verimli. Hala nasıl kullanabilirim Ar-Ge'sini yapıyor.
Oradan öyle bir karşı cevap verme durumu söz konusu.
Yani şimdi aynen herkesin e, Ar-Ge'si çok fazla çalışıyor.
Yakıtı düşürerek. Ama hidrojen yakıtı geleceğin en çok
Kesinlikle gelecek.
Yani
tartışılacak
Tabii.
iki bin yirmi kırk yılında öngörülen bir
konulardan birisi.
Aynen.
yakıt tüketimi ama orada da tabii maliyetler daha yüksek olacak.
Öngörülüyor. Yani
Bu araçlara ulaşmak daha da zor olacak
aynen.
Erişimi zor olacak araçlar.
aslına bakarsanız. Evet, yani öyle bir öngörü var ama iki bin kırk yılı öngörüsü var şu anda.
O daha biraz uzak bir hedef.
Uzak vadede ve daha bütçesel ve yeni teknolojiler uygulanacağı için daha da maliyetleri yüksek olan bir tüketim sektörü olacak.
Burada varsınız galiba.
Burada şu an Temmuz'da
Dediğim gibi yapalım. En rahatı Manisa'ya geldiğimde olur.
Burası tamam mı arkadaşlar?
Burası Renault.
Burası Renault. Evet.
Çekeceğim bile bana
Evet,
Arabam burada. Bir hizmetleri var oralarda.
Evet. Bu dokuz yüzden başlıyor. Gelin bizden bir
O muhtemelen olduğu için
Bunlar İspanya mı Belçika mı?
bunlar şey Romanya Craiova.
Tamam.
Romanya.
Evet.
Bu dokuz yüz bin değil mi?
dokuz yüzden başlıyor.
Bu arkadaşlar dokuz yüzden başlıyor.
Donanımına göre bir iki yüz elli.
Koltuk da var değil mi arkada? Yedi koltuk.
Yok, beş koltuk.
Yedi koltuk yok.
Yok.
Yeni Bunlar bir motor benzinli otomatikleri var, bir motor benzinli manuelleri var, bir beş motor dizel otomatik ve benzin.
Kaç motor mu? Evet arkadaşlar, bu iki bin yirmi dört serisi yeni ürün.
Evet, yeni kurye.
Yeni kurye. Fiyatı dokuz yüz binden başlıyor, paketine göre değişen bir araç. Şu an yeni bir ürünü görüyorsunuz burada sergilenen ilk kez.
Aynen.
Değil mi?
Doğru.
İlk kez sergilenen.
Doğru, daha yeni, çok yeni. Bir ay oldu.
Şeye, derneğe bir
Ki birin, birin altında araç kalmadığını da düşünürseniz dokuz yüz paketiyle yine de iyi.
Çok iyi yani. Hemen açılıyor araba. Mavi açılıyor. G T I. Ben kırmızıyı tercih ediyorum. Öbürünü açtı. Evet, mavi de açıldı. Mavisi çok güzel. Bu arabalar yüzde yüz elektrikli. Tamamen elektrikli.